Onur hoş geldin. Bugün dizisi on beş reyting almış senarist gibiyiz. Keyfimiz yerine başladık çalışma. Bugün salı günler. Herkese selam olsun. Reytingleri toplayalım. Netflix'e satalım diyoruz. Tereyağlı pirincimize bugün seyyarlar özellikle neydi? Dün gibi nohutluydu. Hemen yanında sebzeli bulgurum. Ya arkasında ciğerli sarmamız var. Edirne'nin coğrafi işaretlisi. Bugün penneyi yaptık. İstiridye bolognese yapmadık. Penneyi de severiz. Kalem diyoruz. Pen, pencil, penne diyoruz. Burada iç pilavım Siirt'ten, çiftlik kebabım, piliç toplamım Afyon yöresinden ıspanaklı karışık otlu, e, beşamelli dana kavurmam, kuzu tandırım, Balıkesir'in on numaralı yemeği. Zigetvar Valisi Hasan Paşa, Hasan Paşa ve Macarlara ne diyoruz? Her zaman selam olsun. Zigetvar'da Hasan Paşa'nın evindeki olan kıza yaptırdığı yemektir bu. Ciğer sarma yedekten gidiyoruz. Aydın tavamız yine bizim bulduğumuz yemeklerden birisi. Arpa şehriye ile beraber pişirdiğimiz bir yemektir. Tavuğun kendi suyuyla beraber bırakıyor ve pişiyor. otuz beş plaka İzmir'im. Etli nohutum, şinitsel hızlı gidenlerde sadece bu kadar kaldı. Hemen arkasında İspir'den kuru fasulyem, Salvador Dali bugün yine yetmiş beş yaptık. Keşkeğimiz var. Etlerin altına isteyenlere bugün dövülmüş keşkek ikram ediyoruz. Yanında beşamelli danadan sonra gelirdi? Balkanların ateşi parçalıklı güneşi, Elbasan tavamız, acının gülen yüzü, Çeşme plajı, Tiran'ımız var, enginarımız var, taze fasulyemiz, karnabaharımız ve meraklı izleyenlerimiz.